Evet, önündeki resmi incele. İnceledin mi?
Evet.
Çevir sayfayı. Sence bir önceki sayfada hangisi vardı?
Kırmızı kare, kırmızı üç, kırmızı yıldız, sarı kare.
Yıldız. Çevir. Peki bu sayfayı incele.
İnceledim. Hop. Şimdi burada ne vardı? Burada bir beşgen vardı.
Evet.
Ondan sonra burada kırmızı bir daire vardı. En sonunda yıldız vardı.
Bakalım. Evet, harikasın. Çevir.